YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı taze bezelye yapıyoruz. Taze bezelye tezgahlarda yerini almışken şöyle güzel bir zeytinyağlı yapalım. İlk olarak taze bezelyeyi ayıklıyorum. Sizi sıkmamak adına bezelyeyi ayıklayıp geliyorum. Bezelyeyi ayıklayıp yıkadım. Süzülmesi için süzgece aldım. İyice suyu süzülsün. Biz de o sırada soğanını hazırlayalım. Bu zeytinyağlıyı kuru soğanla değil taze soğanla hazırlıyoruz. Daha öncesinde yıkamıştım, temizlemiştim. Yine baş kısımlarını kesiyorum. 1 kilo bezelyeye yarım demetten biraz daha fazla taze soğan kullanıyorum. Kuru soğan kullanmayacağız. Taze soğanla harika lezzeti oluyor. Mutlaka deneyin. İnce ince doğruyorum. Taze soğanları doğradım. Tencereme alıyorum. Doğradığım taze soğanların üzerine 1 çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. 2 yemek kaşığı silme toz şeker ekliyorum. Yine bana çok tatlı gelir derseniz 1 yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı iri tuz ekliyorum. Normal tuz da ekleyebilirsiniz. Yine tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ocağa alıyorum. Soğanlar hafif yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Soğanları çok değil, orta ateşte 2 dakika kadar kavurdum. Çok da fazla yakmaya gerek yok. Hafif bir yumuşadılar. Ayıklayıp yıkadığım bezelyeyi de ekliyorum üzerine. Şöyle bir karıştırıp suyunu vereceğiz.
2,5 su bardağı su ekledim. Bezelyelerin üstüne gelecek kadar ocağın altını açıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra kısa alıyorum ama hafif tıkırdamaları görelim. Ocağın altı çok da kısık olmasın. Kapağı kapalı bir şekilde bezelyeler yumuşayıncaya kadar, suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Çok az suyu kaldı ki bu istediğimiz bir şey. Bezelyeler pişti, suyunu çekmediyse kapağı açık bir şekilde yüksek ateşte birkaç dakika kontrollü bir şekilde suyunu çektirebilirsiniz. Zeytinyağlılarda çok fazla su istemiyoruz. Kapağını açık bırakmıyorum yoksa üzeri kuruyor. Kapağı kapalı bir şekilde oda ısısında ılındıktan sonra üzerine bol dereotu doğrayacağız. Bezelyeyi çabuk soğuması için cam bir kaseye aktardım. Dilerseniz üzerine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Hem lezzeti farklılaşıyor hem de bezelye biraz daha parlaklaşıyor. Dereotunu ayıkladım. Yaklaşık yarım demet kadar dereotum var. Baş kısımlarını kesiyorum. Bu sap kısımlarını kesiyorum. İnce ince doğruyorum. Bezelye sıcakken doğramış olsaydık dereotu hem parlaklığını, dereotu hem rengi soluyordu hem de sönüyordu. O yüzden bezelye soğukken doğramak gerekiyor. Bezelyeyi bir karıştıralım, dereotları karışsın. Zeytinyağlı bezelye tarifim hazır. Yazın en güzel yemeklerinden ve en kurtarıcı yemeklerinden biri. Dolapta bekledikçe daha güzel oluyor. Hatta yaptığınız zaman hemen taze taze tüketmeyin. Bir gece buzdolabında kapağı kapalı bir şekilde ya da üzerine streç film çekip mutlaka dinlendirin. Çok daha lezzetini içine çekiyor. Dediğim gibi üzerine zeytinyağı eklemek isterseniz 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Elinizin altında pratik bir yemek. Yanına salata, cacık ya da pilavla harika bir öğün. Mutlaka deneyin. Tüm aşamaları birlikte yaptık. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına sorularınızı bekliyorum. Gördüğüm an size dönüş sağlıyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.